Abi elimizde seed varsa tavukları topla. Seed var. Ama tavuk gel kardeşim gel. Gel abicim. Gel abi senin gül gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel abicim gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bizim evin kapısı nerede? Gel abim gel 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 gel. Geliyor mu? Gel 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 gel. Gel bak hadi gel hadi gel gel. What the fuck yani. Evin kapısı o kadar uzak. Gel koçum gel pili pili pili. Gel pili pili pili. Gel pili pili pili. Lan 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 lan. Sen kimin tavuğunu çağırırken kaçıyorsun lan? Gel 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 tavuğum gel. Gel abim gel. Gel abim gel. Bak bak. Gel abim gel gel gel. Abim. Abim gel gel. Gel abim gel. Gel abim gel gel gel. Sen kimin tavuğuna saldırıyorsun lan? Saldırmaya çalışıyorsun suikast. Abi! Ve okumuzun hepsini bitirdik. Çok güzel. Gel koçum gel. Gel bili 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 abim gel. Gel abim gel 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 abim gel. Evet abim gel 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 gel. Gelsene abim. Gel abim gel. Gel abim. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel abim gel. Gel abim gel gel. Gel abim. Aa, artık basınç plakası olmayacak oğlum evimizde. Aa olacak. Ama şimdilik olmayacak. Onun için ben bunu buraya koyayım. Ve az odun kestim. Değil mi yani? Niye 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 niye? Evet. Tüylerle oklarımızı yapabiliriz galiba. Hazır mısınız ok yapmaya? Ve maalesef. Evet arkadaşlar geri döndüm. F3'e. Lan. Dur, nasıl da ok yapımı böyle miydi? Evet, 8 tane okumuz var. Şimdi kardeşim. Senin yanına arkadaş bulmamız lazım. Gençler hoppa hop. Bak patlama. Abicim. Bak patlama. Hop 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 hop. Cici. <laughs> Dediğim şey yok cici. Oha. Aa, o ses benden mi çıktı abi?
Evet, hadi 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 abi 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 toplu geldiler, toplu geldiler abi, toplu geldiler abi, abi toplu geldiler lan bunlar, abi toplu geldiler abi, tamam abi, abi beni de yaktınız oğlum, oğlum size Allah ne etsin lan. Lan lan. Hadi abi. Abi. Abi ölüyorum abi. Abi itemlerim yanmasın abi. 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 Abi öldüm abi. 20 level gitti. Level basarım lan. Level basacağım oğlum. Oo, kafalık gitmiş. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Gelme lan. Git gelme. Evet. Abi olan benim şeyim oldu. Levelime oldu ya. Abi ben game rule'suz oynanmaz bu oyun. Abi ya ama yemin ediyorum var ya senin. Alayım abi şu ipi. Al, tavuğum mu kaçtı? Ha, lan. Tamam git hadi. Tamam hadi gel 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 gel. Gel lan, seni öldüreceğim. Lan öküz gibi levelim gitti. Game mode 1. Abi iksir alırım. Bir stack alırım abi. Tecrübe iksiri. Yani hak ediyorum abi. Level. Yok, XP diye geçer o. O zaman aynen level diye geçer. O zaman buraya buna basacağız. Burada buna basacağız. Hop stack. Game mode 0. Evet şimdi. Hop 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 hop. Biraz fazla basacağız galiba. Evet, biraz fazla oldu ama neyse, boş verin. Önceki levellerime sayın lan. O kadar levelimi yediniz. Yemeğimi de aldınız, yediniz. Gittiniz lan. Evet şimdi. <coughs> Abi o zaman tavuklar için ben burada bir yer açayım. Abi. Bizim ev maden ev abi. Tavuklar için onun için ben bir ev yapayım abi. Tamam. Bu abi aynen ilk bir uyuyalım ya. Uyuyabiliyorsak bir uyuyalım. Şimdi hop tavuk evini bunlardan yapmayı planlıyorum. Glass pane'imiz var aslında. Nerede? Abi ben bunu koyayım, bunu koyayım, bunu koyayım. Sugar cane'leri al, bunu koy. Sugar cane'i al buraya. 35 tane yeter mi ki? Lan benim havuzuma mı giriyorsunuz lan? Burası çocuk havuzu. Terbiyesizler. Son vuruşu böyle yaparsak sana tam suya gidiyordun. Hop kardeş selamünaleyküm. Hay hacı mi selam? Bak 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 hoppa seni böyle yakarlar. Git öl lan, öl lan, öl lan. Hop kardeş bekle kardeş, bekle kardeşim. Bekle kardeşim. Ya abi noob'lar işte ya. Ben şu eve bir gideyim ha. Abi. What the fuck? Allah'tan başka bir yerde olmadık. Olmadık. Ölmedik. Abi. Hamaç fuluzunuzu bu sefer değilse benim adım da Yusuf değil abi. Evet tamam. Nereye yapalım abi o şeyi? Neydi? Heh, buraya yapalım mesela. Burası boşluk hem. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hop hop. Şimdi. Hop bak koçum gelme gelme. Senin ancak yanman lazım.
Ben bir tek bunları yakıyorum abi. Bak yanarak öleceğim, bak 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 şimdi. Abinden sana bir tavsiye, bir daha yanma ya. Oha. Oha, her önüne gelen yere atlamayacaksın oğlum. Yani ben dersem olur. <laughs> Abi o zaman bekle, biz şunları yeniden koyabilir miyiz? Bence koyalım yani. Heh, tamam. 6 çarpı 2 12, 12 tane yetmez gibime geldi ama neyse. Yetmezse yeniden geliriz abi. Aa, yeter mi? Yetti mi sizce? Bence yetmez. Ve yetmedi. 1, 2, 3. Abi 3 tane için mi ya? O elimde kalanı da yeniden yakacağım yani. Hep elimde kalıyor abi. Abi bizim elimizde hiç... Ha, o zaman şöyle bir şey yapacağız. Bir tane daha stick yapsak kaç geliyor abi? 6, tam da 7. Bir tane kalıyor. Hop hop hop. Şimdi. Orada kaç? 3 tane mi vardı? Evet. Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da, hop. Bir dakika. Şunu buraya böyle, böyle. Heh. Buraya da çit kapısını koyalım. Evet. Aa, ekmekleri de şimdi yemek istemiyorum biliyorsunuz mu? Ama yiyeceğim. Aa, benim levelim gitti. Görüşeceğiz level senle. Game mode 1. Evet, bir tane buradan basıyorum. Burada ben biraz basayım işte.
Kaç oldu abi tahminim? Tam yeter mi oğlum bu kadar ya? Görmek istemiyorum ve kaç acaba? 24. Abi tam tutturmuşum ya, of. Çok zekiyim abi ya. Kamerule keep inventory. True. Evet, true yaptık mıydı? Yaptık mıydı? Yaptık mıydı? Sen gel işte ya kısacası. Sana ihtiyacım var. Şimdiki stick yapımı abi 1.8'de yani. <coughs> Evet, hadi bakalım. Bekleyelim ve tavuğumuzu koyduk. Evet. <coughs> Tavuk yok mu hiç buralarda? Tavuk. Abi aklıma bir şey geldi ama yani buralarda yok abi ya, yok be, spawn etmeyelim. Hakkımızla bulalım. Hakkımızı arayalım. Bakın bak, kılıcımı çektim abi. Elimizde tohum var. Evet, çok. Seed seed seed. Ah tavuk. Bak bu van. Gel koçum, gel gel gel. Gel koçum hemen, gel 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 gel. Dur sana boost atayım, bekle bekle. Bekle bekle, ben sana elimle boost atacağım. Heh tamam, teşekkür et. Teşekkür et, bak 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 bak. Gelebiliyorsan gel lan. Bak ama sen kaşındın. Bak at, sen de hemen kişniyorsun ya. Neyse lan, ben eve gideyim. Evet. Bu günlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.